Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Ee, şimdi iskambillerle burç falındayız. Koç burcuyla başlıyoruz. Bakalım Koç burcunu Ocak ayında neler bekliyor. Aşkta biraz hayal kırıklığı var koçlarda. Öyle başladık. Maddiyatla ilgili güzel gelişmeler bekliyor. Ee, bir küçük sorun var. Kararsızlık yaşayabilirsiniz bir konuyla ilgili ve bu size sıkıntı verebilir. Maddi durumu e, iyi bir bayan var burada. Ee, sarışın bir bayanla kalbinizi doldurabilirsiniz koç burçları. Ee, birazcık ruhsal sıkıntınız var. Ee, sevgi konusunda, aşk konusunda hayal kırıklığı var. Belki yalnızsınız ee, ve maddi konularda güzel haberler var ve bir sorunla ilgili kararsızlık yaşayacaksınız bir konuyla ilgili ee, ve burada sarışın e, güzel bayanlarla tanışabilirsiniz Koç burcu erkeği. E, maddi açıdan büyük fırsatlar var. E, çok büyük fırsatlar var maddi açıdan ve burada e, gördüğünüz gibi e, bayanlar maddi durumu iyi genç bir erkekle tanışabilirsiniz. E, ve bir belki de eski sevgiliniz, e, sarışın bir sevgiliniz varsa ya da kumral, o kişiye şans vereceksiniz. Bir şans daha veriyorsunuz. E, Ocak ayının ilk haftasından sonra e, ilk haftasında e, tekrar bir şansla barışıyorsunuz. E, bir konuda haber bekliyorsunuz. E, gelmeyen haber yüzünden çok üzgünsünüz ama çok büyük bir aşk, sevgi var. E, haber konusunda sıkıntı var. Belki işle ilgili başvurduğunuz bir yer olabilir. E, beklediğiniz bir şey gelmemiş olabilir. E, ve hayal kırıklığı var sevgide. Sevdiğinizden haber bekliyorsunuz Koç burçları. E, olgun e, Koç burcu erkeği, buğday tenliyseniz iki vakit içerisinde maddi açıdan bir kısmet, bir iş teklifi alabilirsiniz. Bir olay nedeniyle işleriniz sekteye uğramış olabilir. E, buğday tenli bayanlar bir olay nedeniyle bir kızgınlık e, ve büyük üzüntü yaşayabilirsiniz. E, maddi konularda bir sıkıntı olabilir ama çok güzel bir haber var. Sevgi konusunda size ve e, bir hem cinsiniz var burada. Eğer esmer koç kadınıysanız büyük bir aşk sizi buluyor ya da sevdiğinizde barışacaksınız diyeyim ama büyük bir aşk kapınızda, maddi konuda büyük bir fırsat var. Güzel bir maddi birlik var. dört, e, ocağın dördünden itibaren e, on dördü olur, yirmi dördü olur, dörtlü zamanlarda sevgiyle ilgili sürpriz gelişmeler, çok büyük bir aşkla kalbiniz dolacak koç kadını, böyle görüyorum. E, Koç erkeklerinki de doluyor.
Kıskançlık nedeniyle sorunlar yaşıyorsunuz ee, ve bu bayağı bir sorun yapmış. Kıskançlık nedeniyle ayrılmaya karar veriyorsunuz. Bir ilişkiyi bitireceksiniz. Ee, bir ilişki bitme noktasına gelmiş. Belki de ayrıldınız kıskançlık nedeniyle. Kumral koç erkeğiyseniz maddi durumda bir gelişme var. Ee, büyük bir fırsat ee, ve ilişkide hayal kırıklığı, dediğim gibi e, kıskançlık nedeniyle sevdiğinizden ayrılmış olabilirsiniz ya da iş yerinden ayrılmış olabilirsiniz. İki vakte kadar da e, maddi konuda güzel haberler var e, ve bir olay nedeniyle belki de iş tekli, iş başvurusu yaptığınız gelememiş olabilir. Teklifte hayal kırıklığı var. E, birlikte olduğunuz insandan ayrılık teklifi geliyor ve e, ocağın ikinci haftası eğer kıskançlık nedeniyle tartışmalar yapabilirsiniz ve ayrılık yoluna gidebilirsiniz. Bir ilişkiyi tamamen bitiriyorsunuz Koç burcu erkeği kumralsanız eğer. Tamamen bitmiş bir ilişki var burada. Hayal kırıklığı var çünkü. Ee, dediğim gibi ocağın ikisinden sonra bir ayrılık teklifi geliyor. Beraberliğinize son noktayı koyuyorsunuz. Ee, burada büyük sevgi, büyük aşk var. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, ocağın üçüncü haftası barış yapabilirsiniz. Ocağın üçüncü haftası e, sarışın bir beyefendi hayatınıza gelebilir bayanlar. Bir kıskançlık nedeniyle yolunuzu ayırıyorsunuz e, ve hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Çok büyük bir sevgi var e, ve ayrılık yaşayanlara da kumral ve e, sarışın arası bir beyefendiyle tanışma var, e, görüşme var diye görüyorum. Ayrıldığınız insan tekrar hayatınıza gelebilir bayanlar. Ee, ve bazılarınız eğer yalnız bir koç erkeğiyseniz hay kalbiniz dolabilir sevgiyle. O da ne zaman olacak? Ee, ocağın üçünden sonra e, üçüncü haftası tamamen dolu dolu girebilirsiniz ve sevgiyle tanışmış olarak, aşık olmuş olarak girebilirsiniz. Böyle gözüküyor e, sizde ve bakalım kartlar ne diyor koç burçları. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Eğer kalbiniz boşsa aşık olmak bekliyor sizi. Koç kadını ve koç erkeği. Özellikle sarışın ve buğday tenli, esmer tenli koç kadınları e, diyebilirim ki siz sevdiğinizle barışıyorsunuz. E, sarışın koç kadını e, sevdiğine bir şans daha verecek. Aşkta barışma var, anlaşma, uyuşma var. E, esmer ve kum, e, buğday tenli koç kadını da e, yeni biriyle tanışabilirsiniz. Biriniz olgun bir koç erkeği, e, sarışın, kumral e, koç beyleriyle buluşabilirsiniz. Kalbiniz dolabilir. Böyle gözüküyor ve kumral bir beyefendiyseniz de bir ayrılık yaşadıysanız eğer yeni bir aşk Ocağın üçünden sonra kapınızı çalabilir. Ve bu ayrılık nedeniyle kabul etmekten korkmayın. E, çünkü aynı şeyler olmayacak demek ve yeni yuva kurabilirsiniz. Sevdiğinize evlilik teklif edebilirsiniz diyor bu kart. Olay ve kişilere farklı açıdan bak, geçici duraklama, kendiniz olmanız önemliymiş. Belki işle ilgili de olabilir bu, sevgiyle ilgili de olabilir. Bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar dedik. Ve en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler var. Uykusuz bir gece geçiriyorsunuz ve mutlu bir aile hayatı. Evli bir koç erkeğiyseniz hem bolluk, bereket, şans sizden yana, hem duygusal ve maddi ihtiyaçlar karşılanıyor, hem güvenilir ilişkiler geliyor, hem de mutlu bir aile hayatı geliyor. Eğer yeni bir aile kuruyorsanız da mutlu bir beraberlik, mutlu bir aile yaşantısı sizi bekliyor koç burçları. Ee, gerçekten güzel şeyler yaşayacaksınız. Ben size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği hep mutluluk, neşe, bolluk, bereket olsun ee, der ki diyeceğim. Ama demeden önce e, bu kartlarımı da buraya çekeyim böyle. Şöyle çekeyim bu kartlarımı da. Ee, böyle çekeyim. Evet. Bakalım aşk hayatınızda sizi ne bekliyor? Aşk çekim yasaları bekliyormuş. Onu kendine aşık et. Önce kendini sev, Allah'a şükret. O seni yarattı, sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not at. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz diyorsunuz yeni gelen şeye. Ee, benzer enerjiler birbirine çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk anda biten enerji, çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyormuş ilk andan itibaren. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk hissedir, hissettirir e, ve e, zorluklar yaratırmış. Aşkta siz ne istiyorsanız o olacak diyor kartlar. Kimse istemeden sizi üzemeyecek, cesaret edemeyecek ve nişanlanma kartı geldi. Evlilik teklifleri var koçlara. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planlarını yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer diyoruz. Ve e, son bir aşk kartımızı daha çekiyoruz. Eski sevgiliniz arayabilir. Bayanlar, eski sevgiliniz arayabilir. E, geçmişle bağınız henüz kopmamış. Tekrar kapını çalmaya hazırlanıyor. E, ve o seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlu Olumlamanız da şu: geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum, sevgiyle kucaklıyorum diyeceksiniz ve onu affederek ilişkinize kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Sarışın ve buğday tenli bayanlar e, ve e, diğer taraftan da esmer ve buğday tenli bayanlara da yeni birisi gözüküyor. Kumral erkeklere de sarışın, maddi durumu iyi bir bayan karşılarına çıkacak ee, ve bazılarınız da eski sevgilinizle tekrar barışabilirsiniz. Ama bazılarınız kesin kes ayırıyorsunuz yolunuzu, çünkü kıskançlıktan bıkıyorsunuz ve bu kıskançlık araya girdiği zaman sizi koparıyor. Size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Ee, huzur, sağlık, mutluluk dolu güzel bir iki bin yirmi bir diliyorum sizlere. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle veda ediyorum. O güzel kalplerinize mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın, neşeli kalın. Öpüyorum sizleri koçlar, seviyorum.